Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. Aşağıda bıraktığım bir link var. Tıkladığınızda sadece WhatsApp'tan konuşma penceresi açılmakta. Sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle nerede kaldı sizin tarot açılımlarınız diye isyan eden arkadaşlarımız oluyor. Arkadaşlar artık Buketle Tarot kanalımdan ben günlük her gün olmak üzere tarot açılımı oradan devam ediyorum yapmaya. Ee, takip etmek isteyen arkadaşlarımız günlük açılımlarım oradan devam etmekte. Ee, nasıl ulaşabileceğimiz konusunda Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşım sağlayabileceğinizi dile getirmek isterim. Her gün kapatırken izleyecek tüm arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin diye pozitif bir enerji gönderiyorum. Siz de bir niyetlenin arkadaşlar. Ne ise gönlünüzde, yüreğinizdeki durum. Bakalım nasıl rehberlik edecek bize bugün açılımımız. Sizlere de gösteriyor olacağım zaten. Öncelikle şunu söylemek isterim. Ee, güzel bir haber diyebiliyorum. Özellikle önümüzdeki aylara e, mesaj olarak vermiş. Şöyle biraz sizlere de yansısın istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa dile getiriyorum. Bizi biz yapar tecrübelerimiz. Tabii ki de bu şu demek değil. on sene öncenizi görüyor değil. Bir fincan on sene önceyi göstermez. Fincanınızın gördüğünüz üzere gerçekten resmen bir şurası böyle yüreğim oyuldu demişsiniz. Bir de buradan yüreğim acıdı demişsiniz gibi düşünün. Kalbinizin tam yüreğinizin ortasında iki tane oyuk şeklinde var. Bu sizin yüreğinize dokunan iki ayrı olay demektir. Öncelikle son zamanlardaki yaşadıklarınıza göz atacak olursak bir resmiyet içeriyor tabii ki de, gördüğüm mutlaka dile getiriyorum. Ee, elinize bir tane şimdi şurada birisiyle anlaşmaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki yok. Silik, güçsüz, yeterli değil size. Sonrasında ama bir parayla alakalı bir mesele gibi. Ayak bağınız paraya bakıyor. Bunun için öncesinde birisiyle konuşmuşsunuz, yine yeterli gelmemiş. Şimdi şurada bir insanın bir insanla, hatta sizden kısa boylu bir insanla tokalaştığınızı görüyorsunuzdur. Bir anlaşma var. Bir iki defa konuşmak yani yeterli gelmemiş, olmamış, olması gereken zaman değilmiş demektir. Ama sizin yaklaşık bir iki ay önce, yani son iki ayınızda dersek eğer, sanki bir ay öncenizde bir anlaşma yapmışsınız sizden kısa boylu kalan birisiyle. Şimdi köklü bir mevzuyu anlaşma içerisindesiniz. Yani firma anlaşması dersek köklü bir firma diyebilirim.
Aileden anlaşma dersek çok uzun zamandan beri köklü bir olay derim. E çünkü bu sizin kök saldığınız bir mevzuyla alakalı. Şimdi çok büyük bir soru işaretiniz var kafanızda. Yani ben bunu nasıl hallederim mi diyorsunuz? Kimle yoluma devam ederim mi diyorsunuz bilmiyorum. Ama bir kere çok net gördüğüm bir ağaç var. Bu ağaç kökü de çok güçlü bir ağaç. Yani hayatınızdaki hangi evredeyseniz eğer bu sizin hayatınızın çok önemli bir noktası gibi düşünün. Ve muradınıza ereceğinizi simgeler. Bir falda bir ağaç var ise eğer o konuda sizin aslında hayrınıza sonuçlanacak, hayrınıza sonuçlanmış bir hayaldir, bir murattır, bir beklentidir ama olumlu sonuçlanmıştır arkadaşlar. Bakıyorum bu ağacın üstünde siz varsınız. Şimdi sizin tam başınızın üstünde duran birisi var. Bol S harfi görüyorum burada. Sizin için mutlaka bir mesajı vardır. Kişidedir, aracıdadır, sizdedir bilemem. Ee, ama başucunuzda çok büyük saygı duyduğunuz bir insandan bir yardım geliyor. Sadece bu yardımı aldıktan sonra arkadaşlar bir içiniz bir kof. Ama bakın kof diyorum, kendi kendinize yersiz büyütmüş, kendi kendinize kendinizi üzmüşsünüz. Çok da üzülesi bir durum var diyemem. Şimdi son yirmi gününüzde iki defa gidilesi, gidilmiş, belki de gidilmiş mi demeliyim, yoksa almanız gereken bir yol mudur? Bunu siz kararını verin lütfen. Kolektif olduğu için iddia edemiyorum. Bir yola gidilesi ya da oradan gelinesi bir haber ya da kafanızda artık yeni bir bakış açısıyla ilerleyeceğiniz kendi kendinize çizdiğiniz yol diyebiliriz. Şimdi burada yalnız fark ettiyseniz kafa kafaya vermiş bir kişi, bir iniyorsunuz tekrar kafa kafaya vermiş bir kişi. Yani sizin hayatınızda bir aşk var. Bu aşkla alakalı son yirmi gününüz hem bu yolla ilgili bir beklenti haber hem de aşkınıza dair bir inişli çıkışlı süreç. Resmiyetinizde devam etmekte. Aşk diyorum ama ağız ağza verdiğiniz konuştuğunuz kişi her kimse. Flörttür, eşinizdir, belki de hayatınıza yeni girmeye çalışan biridir. Bir yaklaşıp bir uzaklaşmışsınızdır, bir beğeniyor gibi davranıp bir vazgeçiyor gibi davranmıştır. Bunun adı sizin hayatınızda hangi noktadaysa. Bir sıcak bir soğuk diyebiliriz yani. Şimdi bu resmi sürecinizle alakalı bir kere bekleme dönemindesiniz her şeyden önce. Hemen oldu bitti süreci yok. E, siz de bunun farkındasınız. Bir konuda çok net yan yattığınızı görüyorum. Artık bu konu sizi üzüyor ya da yoruyor. Hani böyle duymak dahi istemediğiniz bir tutum içerisinde olduğunuzu görmekteyim. Sadece önümüzdeki bir hafta içerisinde iki defa e, yine yüreğinizi böyle bir hop ettirecek. Bakın e, gelecek sebep sizin yüreğinizi hop ettirmeye yetecek bir şey değil de siz zaten o haber geldikçe yaklaştıkça bir hop halindesiniz. Yani son yirmi gün öncenizde de gördüğüm gibi bu önümüzdeki on gün içerisinde, bir hafta içerisinde de yaşayacağınız bir durumla alakalı şöyle yüreğiniz bir hop ediyor. Bu da sizin evhamlı bir yapınızdan kaynaklanabilir. Sonuçsuz kalan her şeyden rahatsız oluyorum dediğiniz için olabilir. Çünkü kendi kendinize orada açıkçası bir E, ya ne oldu acaba der gibi kendi kendinizi e, burada şey yaptığınızı görüyorum. Bir beş elli üç rakamı görüyorum arkadaşlar. Yani bu elli üç gün sonranızın mesajı olabilir. Bir C harfi var gibi duruyor. elli üç E beş gibi de duruyor bu. elli de diyebilirim. Çok böyle ucu var. E, S harfleri ya da elli üç sizin için e, net bir rakam. elli üç gün sonranızda bakın şurada gördüğüm şey var. E, yüreğinizin içine hapsettiğiniz bir konuyla alakalı artık ne olsa acaba diye bir ikilem yaşıyorsunuz. Yanı başınızda ince ve uzun bir insan var. Yüreğinizdeki bir konuyu artık deşilip açılacak. Açılmaya başlıyor da keza. Baktığım zaman orada birisiyle berabersiniz. Yanınızdaki insanı e, inceltmişsiniz ama burada güçlü duran sizsiniz. Şöyle bakarsak kafa kafaya vermiş iki kısmet var. Yani iki kısmetin çarpışması gibi çıkmış zaten. Siz de orada baka kalıyorsunuz. elli üç gün sonrasında iki yerden beklediğiniz haber gelir. İşsizsinizdir. Aylardır iş bekliyorsunuzdur. elli üç gün sonranızda hani hesaplayın lütfen. Falı dinlediğiniz gün de önemli elbette ki. Ee, elli üç gün sonrasında yani hem en sevdiğiniz hem de en çok para alacağınız yerden gelen iki haber çat diye önünüze çakışıyor resmen. Ya da hem sevgili hem iş hem aile hem işte maddiyat, bilmiyorum, maddi manevi gelecek olan kısmetleriniz çakışacak sizin. Bu dediğimi unutmayın. Gerçekten çok samimi söylüyorum. Kısmetlerinizin üst üste gel. Siz böyle şaşa kalıyorsunuz zaten. Şaşkınsınız. Yani bunu iki ödemeniz var. İkisinin de hangisini ödeyeceğim diye şaşırmışlık olarak değerlendirmiyorum. Çünkü ikisi de yüklü. Kısmetler kafa kafaya vermiş gibi. Sonrasında sizi böyle birileri, ya sizin bir yükselişiniz olacak. Hayatınızda birisi var. Lütfen bu dediğimi unutmayın. Bakın şimdi siz bu kısmetlerin tepesinde duruyorsunuz şurada. Boynunuzdan arkaya çeken iki kişiyi görüyor musunuz? Sizi böyle yamultmaya çalışıyorlar arkaya çekip. Yani siz artık yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim, oh be çok şükür dediğiniz bir kısmet ayağınıza geliyor ve birileri sanki sizi böyle geriye yatırmaya çalışıyor gibi. Yani çok dostum demeyin diyebilirim. Ya da sizi geriye çekecek olduklarını bildiğiniz kişiler varsa çok bir gönüllü açık bir şekilde anlatmayın. Aldığım enerji sabırsız oluşunuz. O yüzden sabırsızlığınızda yılana düştüm denize, hani denize düştüm yılana sarıldım yapmayın kendinize. Hiç de denizde falan değilsiniz. O yüzden yılanı tutmanıza ihtiyacınız yok diyor bu dönem. E, yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim ayı olacak. Şubat sizin için sabırsızlığınız orada da net devam etmekte. Hayatınızda bakın şimdi. Buradaki insanı inceltmişsiniz demiştim. Buradaki insan kimse, kökte salınmış kimse, hayatınızda sizi beğeniyorsa, sizi istiyorsa, sizle beraberse, eşinizse bu insan sizi bırakmaz. Yani Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim misali. Hangi yollardan geçerseniz geçin bu insan size kendisini ispatlamaya, kanıtlamaya, yanınızda durmaya çalışıyor ve devam etmek isteyecek. Bu insana şans vermek ya da sen yani şöyle olacak zaten, kısmetinmiş, kaderinmiş. Atıyorsun geri geliyor gibi düşünün. Yani kapıdan kovsanız bacanızdan girecek, sizi ısrarla seni istiyorum diyen bir insanın olduğunu net görmekteyim. Mart ayınızı çok rahatlatarak geçiriyorsunuz açıkçası. Hatta şöyle ki biraz konuşulmalar bile artacak. Ben artık konuşulmaları, dedikodu kısmını özellikle şey diye geçiyorum. Oo, başarılıyız ki insanlar beni konuşuyor diye bakmak lazım belki de. Ha, nazarsa mutlaka felak nas inşira, evet. Kendi hayatınıza da bu ağırlığı hissederseniz zaten bence okumalısınız da zaman zaman. Sirkeli suyla devinizi silerseniz bu negatif enerjiler dağılır. Hatta kimi zaman sizin de fark ettiğiniz negatif enerjilerinden etkilendiğiniz kişiler evinize misafirliğe gelirler ise gittikleri zaman yaparsanız bu hafifliği bizzat hissedeceksinizdir. Ee, Mart'ın sonunda bakın birbirleriyle bir bir çiftsiniz siz. Yani fikir çatışmaları hep sizin yanınızdaki insanlardan kaynaklıymış gibi gösteriyor. Ben sizin hayatınızda birinizin, yani birisinin olduğunu görmekteyim. Bu birisiyle gerçekten karşı taraf çok ısrarlı bir şekilde sizi bırakmak istemeyecek. Ee, ama ve lakin Mart'ın sonunda iki seçenek çıkıyor önünüze. Ve bununla da o kişiyle yine hemfikir olmayarak ki yanınızdaki insanların etkisinde kaldığınızı görüyorum. Yani siz de aslında yanınızdaki insanların olumsuz enerjilerinden etkileniyorsunuz. Yani kişi sevgilinizse de eşinizse de sizin aile fertlerinizden birisi kişiyle ilgili, eşinizle ilgili olumsuz bir yorum yaparsa etkileniyorsunuz. Keza eşinizde de aynı sorun var. Yani belki de bakış açınızı değiştirmek lazım e, diye belki de mesajı budur bu bakımımızın. Hani böyle düşünmekte de fayda var bence. Şimdi ama baktığım zaman eğer ki insanları ne diyelim ona, el alem diyelim. Siz bu el alemi dinlemez iseniz, duymaz iseniz aslında ilişkinizde kafa kafaya verdiğinizde sorun yok gösteriyor. Eğer ki hayatınızda biri yoksa ve girecek ise, ki bence birisi mutlaka sizin hayatınıza girmek için çok bütün yolları dener, azimli ve bırakmak istemiyor. Yani kişi yalan atıyor değil, hayatınızda kalmak isteyen birisi o. Müsaade etmekte fayda var belki de. Kaderinizmiş gibi duruyor çünkü. İşte o kişiyle de beraberliğiniz başlar ise bu dediğimi unutmayın. Bırakın kendi aile fertleriniz fikirlerini sizinle konuşuyorlarsa da ilişkinize yansıtmayın. Ya da bilin ki karşı tarafta yapıyorsa onu da uyarmakta fayda var. Neden diyeceksiniz? İlişkinizi çok temiz ve yani ön açık bu ilişkinin diye gösteriyor falınız. Yani sizin hayatınıza o giren kişi mutlaka ki size gelecek vadeden bir kişi. İşle ilgili de baktığım zaman çizginiz belli, rutin devam ediyorsunuz gibi gösteriyor. Hatta şöyle söyleyeyim, işle ilgili çizginiz o kadar çok keskin ve belirgin ki şey gibi, benim dünyam bu ve ben bu dünyamda artık böyle ilerliyorum.
Ee, istemem. Müdür oldum. Yani müdür yardımcısı olduğunuz varsayıyorum. Bana yeter diyorsunuz. Müdürlükte yok gözünüz gibi düşünün. Hani böyle bir olduğunuz yerden memnuniyetle devam edişiniz çıkmış yani. Burada sıkıntı yok. Haricinde aileyle alakalı bir kişi birisine çok öfkeli duruyor burada. altı rakamı çıkmış. Burada altmış üç görüyorum. Orada elli üç görmüştüm. Hayır olsun diyorum. altı rakamı sizin adınıza mutlaka altı yaş küçüğünüzdür, altı yaş büyüğünüzdür bilemem. Ama üç rakamı net var sizin hayatınızda. elli üç olarak da yansımıştı. Şimdi şöyle üç kişi olarak veriyor. Ve bu üç kişiden bir tanesi özellikle birisinin çok öfkeli, yani sizin birisinin çok öfkeli olduğunuz çıkmış aslında. Bununla ilgili laflarınız var ama siz kendi bildiğiniz yoldan devam ediyorsunuz. Resmen şurada bir kuğu çıkmış, kafa kafaya verdiğinde ortada bir kalp oluşmuş zaten. Yani aslında kalbinize dokunan güzel gelişmeleriniz olacak. Belki de öfkeni kontrol etmek lazım mesajıdır bu da. Çünkü sonrasında konuşmalarınız da artıyor. Bu arada yüzünü buruşturmuş bir insan var. Böyle ağzı da yamuk duruyor. Yalana meyilli yüzde sizin başarılarınızla birileri mutsuz olacak. Bu başarıyı da hane içerisindeki aldığınız, sattığınız, bozduğunuz, yaptığınız, yani bu neyse sizin adınıza. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bir anahtar görüyorum ben hanenin tam ortasında. Etrafında insanların oturup konuştuğunu görüyorum kalabalıkla. Hatta öyle ki boynuzları çıkmış bu anahtarın, koç gibi duruyor. Adak mıdır acaba, ev alırsak adağı mıdır? Derseniz ki ne zaman alınır peki bu ev? Evet var öyle bir evimiz ve ne zaman alınır? Derim ki kardeşlerle alakalı bir anlaşmazlığı kesinlikle kalbinize dokunan sonuçlar elde ederek sonlandırıyorsunuz. Öncelikle sizi bekleyen böylesi bir süreciniz var. Haricinde insanlar sizi konuşuyorlar ama kazanan taraf kalacaksınız. Herkesin hakkını aldığıyla sonuçlanan bir miras olayınız olabilir ya da bu evi alırsınız diyorum. Ee, bu, bu evi de kesinlikle Nisan, Mayıs sonu, hatta Mayıs sonu Haziran diyebilirim. Mayıs sonu Haziran diyebilirim arkadaşlar burada. Çünkü Haziran ve itibari çok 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 önü açık bir fal olarak veriyor. Ha bunu iş yeri olarak da aynı şeyi söylüyor. Aşk hayatı olarak da, hanenin göbeği olarak da. Yani genel anlamda Mayıs itibariyle hayatınızda çok güzel gelişmeler ve önünüzün açıklığıyla sonuçlanacak olaylarınız sizi beklemekte diyebilirim. Ben tabii ki de bu faldan aldığım enerjiyi dile getiren biriyim. Bana falınız bunları söyledi. Ben de rehberlik etmeye çalıştım. Kolektif olduğu için abla abi dedim ama belki de karı kocasınızdır bilemem. Herkes nereden baktığıyla alakalı. Ben anlattıklarımdan siz anladıklarınızdan sorumlusunuz arkadaşlar. Tabii ki de her falımın sonunda mutlaka olumlama yapıyorum. Çünkü şahsınızın falıymış. Sohbetimizi yapıyoruz ve sonra Sizinle şahsi sohbete dönüyormuşuz gibi hissediyorum. Bu da bana yaptığım işte keyif vermemi, almamı, bu enerjiyi size doğru iletmemi sağlıyor zaten. Nasıl ulaşabiliriz sorusu sık soruluyor bu arada. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından sadece bana WhatsApp'tan yazarak, ki aşağıda bunun için bir link de bırakıyorum arkadaşlar. Oradan bana yazarak ulaşım sağlamanız mümkündür. Şimdi ee, tabii ki de buradaki enerji benim için çok önemli. Günlük zaten her gün karşınızda oluyorum. Eleştirilerinize saygı çerçevesi içerisinde kesinlikle açığım. Hatta bazen e, ben de acaba hani tepkilerimi vermiyorum çoğu zaman ama e, yani eleştirilerinize, önerilerinize açığım ama hadsizlik ve saygısızlık devreye girdiği zaman burada emeğe saygısızlık olarak, hatta sizlerin yorumlarınıza saygısızlık olarak algılıyorum. O yüzden sizlerle dertleşiyormuşum gibi düşünebilirsiniz burayı. Yoksa şikayetçi değilim aslında durumdan. Kişinin kendi psikolojik sorunlarıyla alakalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü inanın maddi manevi her şey yolundaysa bile bu sağlıksızlık diyelim, Ee, yaşadığımız bu son iki yıldır bizi üzen, hatta diyorum ya psikolojilerimiz hepimizin etkilendi. Daha kaygılı insanlarız bir, bir kere onun etkisidir diye düşünüyorum açıkçası. Sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak dedirttirdi bu dönem bize. O yüzden bunu kesinlikle aklınızdan çıkartmayarak, şükrederek, belki daha umutlu olarak hayatımıza devam edeceğiz. İnşallah hayırlısıyla atlatacağız tabii hep beraber bu dönemi. Yani kapılarımıza baktığımız zaman birileri kapandığını, birilerinin açıldığını, hani bazı fırsatlar kaçtı diye bakıyoruz ama belki de hayırlı olan da aslında kaçırmak. Belki de o zaman, o doğru zamanda da o yüzden kaçtı diye de bakmak önemli. Yani yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin isterim. Umutsuzluk hiçliktir arkadaşlar. Her bir insanoğlu kendisine ne olduğum değil ne olacağım derse aslında bu tarz sorunlar yaşanmaz diye düşünüyorum. Yarınlarımızın mutlaka bir çıkış noktası oluyor. Yani en yakınlarımızdan aldığımız darbeler çok yıkıcı, evet, çok üzücü, evet. Ama ben inanıyorum ki herkes kalbinin ekmeğini yiyor. Kim neyi yaşattıysa kendisi de yaşayıp bu dünyadan öyle göçecek. Üç günlük dünya arkadaşlar. Karşı tarafın negatif enerjisini beddua ederek üstünüze çekmeyin. E, dönüp dolaşıp sevdiğinden çıkıyor çünkü enerji. Beddua öyle bir enerjiye sahip. Ben herkese kalbinin ekmeğini yesin derim. E, siz de, size de temennim kalbinizi güzelliklerle doldurmanız. Her birinde karşılığını bir an evvel almanız diyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bu bir benim uyguladığım, kendimde şifa gördüğüm üç buket temennisidir. Uygulayıp uygulamamak tabii ki de size kalmıştır arkadaşlar. Bugünlük bakımım böyle sonuna geldim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar tabii ki de en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.